Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kare ile yine sizlerleyiz. Sizlere yeni sezonda başlayacak olan dizi Adım Ferah dizisinin konusunu sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Dizi ülkesinden kaçmak durumunda kalan ve yasa dışı olarak oğluyla birlikte hayatta kalma mücadelesi veren Ferah'ın, yani Demet Özdemir'in istemeden bir cinayete şahit olması ve aynı gece tanıştığı Tahir Lekesiz yani Engin Akyürek'le kesişen hayatlarını konu alacaktır. Sizler için dizinin daha detaylı ayrıntılarını paylaşmamı istiyorsanızsa benim kanalıma abone olup bildirimleri açmamı ve kanalımı izlememi unutmayın. Sizlere dizinin kamera arkası görüntülerinde ve yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman sizlere yepyeni e, kareler, yepyeni fotoğraflar sizlerle paylaşım edeceğim. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşürüz. İyi seyirler. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın.